Herkese selam dostlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Hırsız Kuzenlerin oyunu Scary Robber Home Clash'a son bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımızın Instagram sayfası ekranda görmüş olduğunuz hesaplar arkadaşlar. Onu da Instagram'dan takip edebilirsiniz ve etkinlikleri önceden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
I really want to find some treasure, boss. It's been an eternity.
Şimdi iki tane hırsız komşumuz oturmuş şöminenin karşısına abi böyle sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar.
The stars are aligning, Tim. I'm seeing great fortune in our futures.
Yok bir şeyler falan filan, buranın bacası falan akıyor ya, bu evi tadilat edelim falan diyorlar. Bize lazım olan eşyalar bir tane sprey ve kibritmiş abi. Biz bu kibriti ve spreyi hemen bulup bölümümüzü geçmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi abi ilk önce buraya bakacaksın. Burada zaten her şeyi bulursun. Bak sen spreyi direkt şak diye burada. Şu spreyi ver kardeşim. Şuradan bir içeri girdiğimize göre şöyle bir odalara bir bakalım abi. Kibrit lazım bize. Aynı zamanda biz bir altın yapacağız arkadaşlar. Altınımızı da bu arkadaşlara yedireceğiz. Ondan sonra bunları havaya uçuracağız. Yine tatlı bir şaka yapmış olacağız abilerimize.
Hey, I wonder where the money is hidden.
Evet, şimdi mutfağa baktık. Oo bak, Lester gidiyor, Lester. Uçak geçiyor ya. Gerçek uçak bu arada tabii. Şuralara da bakalım. Ha, bu işe yaramaz. Yok. Devam ke. Vay, tabak güzelmiş kardeşim. Set bozuldu mu? Aha, bulduk. Bas sprey kanka buna. Bas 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 bas. Oo, oldu sana altın ya. Baksana bildiğin şakır şakır Cumhuriyet altını gibi altın oldu ya. Aha, kibriti de bulduk. Ya tabii zaten mantıklı olan olarak yani kibrit nerede olacak abi? Mutfakta olacak tabii. Şimdi abi hemen şuradan devam edelim. Bak görüyor musun ikisini? Televizyonlara çıkıyorlar ya. Böyle bir şey yok. Şimdi abi dışarı çıkacağız. Dışarı çıkacağız ve çatıdan içeriye <laughs> altın atacağız abi. Çok ilginç bir şey.
One of these days, Lester's really gonna get it from me.
Şu anda devam edelim ve arkadaşlar bu arada kanala henüz abone değilseniz abone olma tuşuna basarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hop küt, ama bayağı atladık. Ya oğlum can gitme sonradan gelmemesi lazım ama ya. Oo, burası ada mı ya? Baksana resmen bildiğin ada gibi ya. Şimdi abi şu arka tarafa da bakalım ya. Baksana adanın ortasında bir ev gibi yapmışlar abi. İnsan komşu falan koyar ya. Bak attık altına abi, seyrediyorsun bak şimdi.
Boss, it's a gold coin.
Aha, altın vurdu. Bu ne ya?
The coin. Of course it is.
Allah'ım sana şükürler olsun. Gökten altın iniyor ya Rabbim.
Clearly, I can predict the future. <laughs>
Hemen bu altının kaynağını bulmalıyız diye içeri girdiler <laughs> abi bacaya. İkisi de şuna bak ya, komedi. Bir de bu arada bir takipçi kardeşimizin yazmış olduğu abi oyun parkının içerisine girebiliyor mu demişti.
Nothing in there anyways.
Onu bir deneyelim. Giremiyor arkadaşlar. Ben birçok kez denedim ama girmiyor. Bakın şimdi bir de diğer taraftan deneyelim. Zaten şuradan geçerken bile bayağı bir zorlukla geçiyorsun.
Yok, girmiyor. No. Aşağıya geliyor mu? Yok. Ha, herhangi bir şekilde bir şey yok. Buna zaten bir şey yapılamıyor. Aynen, bu girilemiyor yani. Evet, şimdi biz geri kalan son hamlemizi yapalım ve bu bölümü de bu şekilde bitirelim. Yoksa bunlar bacadan içeri geçerken bayağı bir zorlanacaklar. Zaten ufacık bacaya hala geçemediler. Biz de bunları daha fazla işkence çektirmeden şu şömineyi bir bulalım abi. Heh, şömine burada. Bakın atıyorum bak. Emin misiniz? Oğlum çıkın, yapmayın bak, atıyorum. Bak atacağım. Bak atıyorum. Atarım. Bak çakmağa çakarım, kibrite basarım. Bastım abi, geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Hadi Allah versin, geçmiş olsun bakalım. Hadi uzayda görüşürüz ya, Allah'a emanet. Hadi. Oho, tiplere bak ya. Arkadaşlar videomuz buraya kadar, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.